Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Oğlak burçlarına on on yedi Temmuz haftasında neler bekliyor? Sizler için içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Şanslı bir haftaya giriyorsunuz gökyüzü olarak. Özellikle yolculuk yapılan, yol, gidilmiş olan yollarda zaman zaman kısıtlamalar yaşayabilirsiniz. Burada ani, e, ani olacak olaylara biraz dikkat etmenizde fayda var. Yani bir yola gittiyseniz ve keyifli vakit geçiriyorsanız şanslısınız. Ama bulunduğunuz yerde çevrenizdeki insanlardan olabilecek ani gelişmelere, ani konulara dikkat edin. Burada sizin zaman zaman değişim içerisinde dengesiz ve gergin olduğunuz e, durumlar söz konusu olabilir. Şanslısınız ama sizi gelecek konularda hayatınıza akabilir. Özellikle kardeş, akraba konularında e, sevdiğiniz insanlarla birlikte ama zaman zaman gergin anlar olması söz konusu gibi görünüyor. E, kafanıza taktığınız, e, uzattığınız konularla ilgili de bir aşama, bir planlama yapılabilir gibi bir durum var. Ee, burada e, anneliğinizle alakalı düşünceli çıkıyorsunuz. Anne görselleri var. Ee, baba <clears throat> erkek olarak da aslında gene aile hayatı ile ilgili yapmam gereken, gitmem gereken şeyler var bu hafta der gibi çıkıyorsunuz. Şimdi bir de falımızı açalım. Falımızda neler var? Bir de onları size anlatmaya başlayayım. Şöyle güzel bir falınız var. Ne kadar güzel, içinizde her bir sıkıntınızı gömmüşsünüz, hayata devam ediyorsunuz. Hepsi benim içimde, benim derdim de içimde, tasam da içimde. Vur patlasın, çal oynasın olmasanız da çok içlendiğiniz konular var. Aile konularına baktığım zaman eşinizin bir yıkım yaşadığı ve biraz uf, ne diyelim buna, biraz üzgün olduğu, biraz kendini çok sorumlu hissettiği ya da utandığı bir süreç geçirmiş. Yapmış olduğu şeylerden dolayı üzgün görünüyor aslında, sözün özü bu. Bu üzgünlüğünden dolayı arkasında karışık bazı konular bırakmış. Bu hafta daha çok hanede erkeğin yoğun olarak iş konularıyla ilgili kaygılarının olduğu, bundan dolayı da biraz üzgün ve sakin olduğu görünüyor. Sanki kendi halinde kalmış, çevresinde konular böyle başının üstünde dönüp dönüp duruyor. Bunlarla ilgili geçmişte yaptığım hataları yapmak istemiyorum. Önüme bakmak istiyorum. Bunları tek tek çözmem lazım diyeceğiniz evlilik hayatında bir hafta. Sizlik değil de daha çok eşinizin sıkıntılarıyla ilgileneceğiniz pazartesi, salı, hatta çarşamba sizi bekliyor. Bu konuda e, Oğlak burçları kendilerini biraz sıkışmış, e, sıkışmış hissediyorlar. Yani sanki onların kontrolünde olmayan, çevrenin kontrol ettiği bir sürecin içindeler ve E, bu sıkıntı, bu sıkışıklık hali biraz parasal, biraz da e, gitmek istedikleri yerlerle alakalı. Çarşamba, Perşembeye kadar bu konularda e, mücadeleniz devam edecek. Sizi sıkıştıran, üzen ya da kontrol altına almaya çalışan konulara karşı biraz isyankar tavır içinde olmanız çok mümkün. Hafta sonu bir görüşmeniz var eşinizle ama eşiniz dediğim gibi karşınızda çok büyük sorunlarıyla duruyor. Yani siz onun karşısında küçülmüş, hatta şöyle diyorsunuz: ben bavulumu alıp gitsem mi acaba? Hani benimle ilgilenmiyorsun, benimle konuşmuyorsun, bu sorunlara gömüldün kaldın, ben yokmuşum gibi davranıyorsun der gibi çıkıyorsunuz. Oğlak burcu olup da erkek olan sevgili dinleyicilerim için de aynı şey geçerli. Sıkıntılarınızı o kadar çok gömülmüşsünüz ki karşınızdaki kişiyi düşünmüyorsunuz. Düşünmediğiniz için size tavır alabilir. Gözünüz iş ve yapmış olduğunuz hatalarla tamamen sıvanmış durumda. Bunları bir kenara bırakıp aslında hanenizde daha mutlu, huzurlu olmaya çalışmanız gereken bir hafta. Yoksa karşınızda çok alınan, sırtına çantasını almış gitmeye çalışan insanlar var. Bulunduğunuz evde tam çatının üstünde çıkıyorsunuz ama hani böyle çatı olur da işte hani resimlerde çizeriz ya, bir duvar vardır, iki duvar tutar o çatıyı. O bir duvar yok. Geçmişte bıraktığınız bir duvar o. Yani bugün yeniden duvarları kurmaya çalışıyorsunuz ama bu hafta biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Zihinsel olarak bir kere hayatınızda bir şeyleri oturtmak, motive etmek konusunda sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ya çalışmıyorsunuz, ya iki yerden iş teklifi bekliyorsunuz ya da çalışıyorsunuz. Bir kişiyle alakalı sıkıntının haricinde sakin geçecek bir iş hayatınız var. Bir boşlukta görünüyorsunuz aslında. Ya işinize devam ediyorsunuz, bir boşluk hali var. Ya tatildesiniz ya da bir iş teklifi beklentisi içindesiniz. Bugün için bulunduğunuz işi çok umursamıyorsunuz gibi duruyor. Bakın büyük bir boşluk ve bir kişi kafası kocaman olmuş düşünceli olarak çıkıyor. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe bu konuların aktif olduğu, yani boşluğun yoğun olduğu, düşüncelerin aktif olduğu bir süreç. Cuma günü karşınızda bazı kişiler var. Sanki telefonla görüşme yapıyorsunuz. Bu kişiler çok belirsiz çıkıyor karşınızda. Bunlardan bir tanesi bayan. Bu bayana dikkat edin. Size hayırlı şeyler söylemeyecek. Söylediği şeyleri de çok fazla kale almayın diyorum. Bir kapınız açılacak hafta sonu. Çok hayırlı bir kapı görünüyor. Tüm oğlaklar için söyleyebilirim aslında. Bu kapıda bir bereketinizin, bolluğunuzun arttığı görselleri var. Parıldayan bir kapıdan kafanızda bir taçla geçeceksiniz ve arkanızdan insanlar sizi seyrediyorlar. Bunun haberini cuma günü de alabilirsiniz. Ama hafta sonunda müthiş keyifli bir haberle, özellikle iş ve para konularında müthiş keyifli bir haberle gireceksiniz diye çok güzel bir haberi size sunmak istiyorum. Keyif alacaksınız, bir aydınlanma var. Sanki orada bir ampul yanıyor ve siz rahatlıyorsunuz.
Bakın ne kadar inat ediyorsunuz, ne kadar düşünüyorsunuz. Boynuzları olan bir oğlak görselinde çıkıyorsunuz. Burada aile içerisinde erkek çocukla ilgili güzel haber var. İnşallah sınav, sınav, her şey çok güzel geçmiştir tüm çocukların. Kalan sınavlar var mı, tercihler var mı? Tabii ben uzak olduğum için hiçbir şey bilmiyorum. İnat ettiğiniz konularda yeter artık diyen eş görselleri var. Lütfen dikkat edin. Eşinizle aranızı iyi tutmaya çalışın. Siz arkasını dönmüş yoluna devam etmeye çalışıyor. Biraz kendinize gelmeniz, onu sarıp sarmalayıp yolunuza birlikte devam etmeniz lazım. Ee, iş konularıyla alakalı da dediğim gibi kafanızın üstünde o kadar çok konu var ki zaman zaman güzel hayaller kurup kendinizi rahatlatmaya çalışıyorsunuz ama kafanızın üstü çok dolu. Geçmişinizde de çok güzel yapmış olduğunuz işler var yalnız. Yani kendiniz farkında değilmişsiniz gibi çıkıyorsunuz siz burada. Güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Biraz karışıklığın içerisindesiniz haftanın üç dört günü ama sonrasında güzel gelişmeler burada da var. Bir topluluğun içerisine gireceksiniz siz aslında ya. Bakın şimdi bunu aynı şekilde şu olarak da değerlendirebiliriz. Ben böyle şeyler gördüğüm zaman falda bir kişinin kafasına çok fazla takılı olduğu konular var. Kulaklarını herkese kapatmış, kendi düşüncelerinin içerisinde boğuluyor. İki, e, bunu ben bir böyle mahkeme görsel, yani devlet kapısı olarak değerlendiriyorum. Burada bir aydınlanma varsa eğer, mesela burası aydınlık, burası karanlıksa burada devlet kapısından alacağınız kötü bir haber anlamına geliyor. Burası karanlık, yani kafanızda bu konularla ilgili olumlu düşünmüyorsunuz ama burası aydınlık olduğu için çok olumlu gelişmeler yaşayacaksınız da diyebilirim. Yani Oğlak Burcu olup da bu hafta devlet kapısından olumlu bir kağıt beklentisi içerisindeyseniz bu hafta size bu ulaşır da diyebiliriz aslında sevgili Oğlaklar. Evet efendim, bu haftalık bu kadar. Her zaman dediğim gibi sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, aşk, sevgi ve paranız bol olsun. Güzel bir haftanız olsun. Ee, başka güzel dilek var mı? Tüm tuttuğunuz güzel dilekler de kabul olsun aslında. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve bana güzel yorumlarınızı iletmenizi dört göz bekliyorum. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.